Kahve varmış adam bulmuş.
Ne kahve mi varmış? Ha.
Buyur anne 2 kilo. Evet, 10 kasadan son kasa üzüm bitiyor arkadaş. Yetişen alıyor.
Abi şu salkımı bir kaldır bakalım şöyle.
Bir dakika abi.
Maşallah Alaçatı'da ne üzüm var ya.
Abi biz üzüm diyarı bizim orası.
Tamam da bu sene don vurdu diyorlardı.
Abi kalite her zaman bilir. Az olur, güzel olur.
Tamam evet.
Buna bak abi.
Vallahi şuna bak ya.
Bunun kalitesine bak abi.
Abi bunu bir teraziye koysan ya bir.
Abi.
Ne kadar geldi?
Abi 2 kilo 300 gram.
Maşallah ya. Şimdi bunlar örtü altında mı?
Bizim mallar. Evet, örtü altında bunlar.
Soğuk etkilemiyor değil mi?
Soğuk etkilemez. Ocağın 10'una kadar üzüm satacağız burada.
10 Ocağı kadar.
Ocağın 10'una kadar buradayız.
Tamam ne güzel.
Allah nasip ederse, Allah izin verirse.
50 lira mı?
50 liradan satıyor şu anda.
Vallahi sayenizde memleket güzel üzüm yiyor ya.
Evet, bu sene ucuz yiyorlar.
Evet.
Ama ihracat olmadığı için bu sene üzüm ucuz yiyorlar, evet.
Öyle mi? İhracattan dolayı mı böyle?
Evet, ihracat olmadığı için.
Niye olmadı ki?
Bu sene demek ki devletlerimiz fazla çalışmadı.
He tamam.
Devlet büyüklerimiz çalışmadı. 50 lira. Allah 1 kilo. Al abi.
Pekmezin ne kadar?
Pekmezlerimiz 150 lira var, 250 var.
Tamam.
Yapraklarımız 500, saçarımız 600, ballarımız 200.
Tamam.
Çiçeklerimiz 50, marulumuz 50. Abi her çeşit meyvemizden bulunur.
Tamam abi. Hayırlı işler. Teyze hayırlı işler. Burası köylü pazarı mı?
Köylü pazarı bura.
Tamam. Hayırlı işler abi.
Ben sana sordum. Yenge gel burada. Şeker de aldık mı?
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hayırlı işler.
Hayırdır?
Pazarı tanıtan video çekiyorum ya.
Süper süper, her şey süper.
Evet. Güzel mi? Fiyatlar nasıl? Fiyatlar nasıl fiyatlar?
Köyde dur, köyde dur, yetiştirme, ondan sonra fiyat bağlı de.
Evet ama çok haklısın valla.
Allah. Yetiştirsin, fiyat bağlı değil.
Evet doğru.
Hayırlı işler.
Noktayı koydu amcam işte değil mi? Aynen. Sen neresin abi? Hangi köylüsün?
Çamlıca'dan.
Ha tamam.
Yok lan yok. Sonra gelme oradan kesin ben.
Dayı niye aldın dayı? Hayırlı işler.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Patlıcan ucuz mu?
Patlıcan 30.
Tamam. Biber?
Biberler 30. Bunlar son turfanlar artık.
Öyle mi?
Evet, son turfanlar.
Selendili misin?
Selendili.
Tamam. Buradakinden çoğu Selendili mi?
Selendili olan da var. Dışarıdan gelen var.
Tamam.
Manavlar dışarıdan geliyor.
Tamam. Güzel, biraz kapalı.
Evet, güzel kapalı.
Amca kendini çekiyor bak.
Ona serbest, o bizim taburdan.
Öyle mi? Senin akraban mı yoksa?
Öyle sayılır.
Benziyor çünkü.
He, benziyor.
60 lira.
Cadı kaynağı olur bazen, bilmezsin sen bilirsin.
Patron hayırlı işler.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Sen peynir mi satıyorsun, sebze meyve mi?
Burası da bizim, burası da bizim.
Tamam.
Abim Kula'dan.
Öyle mi?
Dayım çok olur.
Öyle mi?
Evet. Burada yardımcı oluyor.
Tamam, ne güzel.
Kendi işimizi görüyor.
Tamam.
Demir dayı.
İyi. Sıkıntı yok Allah'a şükür.
Pazarımız böyle işte bizim Selendi pazarı.
90 lira. Bize veriyor 90 lira. 75 diyor, sen 90 diyorsun. Doğrudur abi, malı göre baba.
Geliyorum geliyorum.
Bundan alan 4 kilo.
Ah dayım ah. Kaç aldın diye sordun değil mi?
Ya onu ben de üreticiyim.
Üreticisi de o olmuyor abi. Onu biz aslında 50 liraya satıyoruz ama burada gitmiyor değil mi? Hacı abi.
Nasıl işler, pazar, satışlar?
Pazarlar bozuk abi.
Niye ki?
E bak adam 4 kilo 100 teklif ediyor.
Ha, 30 lira mı kilosu?
3 kilo 30 liraya biz aldık.
Çek sadece.
3 kilo 10 lira para alacağız.
<laughs> Şimdi abi emekli galiba değil mi? İndirimli alma.
Emeklinin paraları kıymetli dayı.
Öyle mi? <laughs>
He.
Emeklinin parası hiç kıymetli değil.
Kıymetli kıymetli.
Parası yok zaten.
Parası yok.
Parası yok zaten.
Abi ne diye? Onu biz yapacağımız şey yok. Kaç kiloymuş?
Köy peyniri 140 lira.
Abi 140 liradan satıyoruz burada. Buraya indirimli.
Tam yağlı 200, yağlı 170.
Evet. Bölümler belli işte.
He.
Fiyatlarımız böyle.
Tereyağı ne kadar burada?
Tereyağlarımız 300 lira, 400 lira.
Tamam.
Fiyatlar böyle. Uygun yani.
Burası senin mi?
Burası bizim abi.
Tamam.
Burası bizim. Arkadaşlar.